Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Sevr Barış Antlaşması ve Lozan Barış Antlaşması'nı karşılaştıracağız. İki barış antlaşması arasındaki maddelerin farklarını öğreneceğiz. Şimdi hatırlarsanız Mondros Ateşkes Antlaşması vardı. Bu Birinci Dünya Savaşı'ndaydı. Birinci Dünya Savaşı bitmiş, biz Çanakkale Zaferi'ni kazanmış olsak da Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmiş sayılmıştık. Bunun ardından yabancı devletlerle, İtilaf devletleriyle Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmış ve bütün topraklarımız işgale açık hale gelmişti. Bunun üzerine pes etmeyen Mustafa Kemal burada İstanbul'da padişahın emriyle Samsun'a çıkıp milli ayaklanmayı başlatmıştı. İşte devam eden süreçte Ankara'ya kadar gelip meclisi açmıştı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni. Bundan sonra halkımızın ayaklandığını, işgallere karşı savaşacağını öğrenen İtilaf Devletleri durun dedi. Biz sizinle barışalım, hiç savaşa gerek yok. Zaten iki tarafta çok asker kaybetti. Bunun üzerine Sevr Barış Antlaşması'nı 10 Ağustos 1920'de bize önerdiler. Bakın 23 Nisan 1920'de meclisi açmıştık. Bundan sonra yaklaşık 4 ay 5 ay sonra bize Sevr Barış Antlaşması'nı teklif ettiler. Ama bu barış kime göre barış? Onlara göre barış tabii ki de. Bütün maddeleri onların lehine. Biz de bunu tabii ki de kabul etmedik. İstanbul hükümeti yani Osmanlı Devleti imzalamak zorunda bırakıldı. Ancak tabii ki de biz mücadeleye devam edecektik, milli mücadeleye. Kurtuluş Savaşı yolunu seçtik ve bütün topraklarımızı düşmanlardan temizlemeye karar verdik. Bu temizlemeden sonra bütün düşmanları ülkemizden attıktan sonra Lozan Barış Antlaşması'nı bizimle tabii ki imzalamak zorunda kaldılar. Şimdi gelelim bu iki anlaşma arasındaki maddelerinin farkına. Evet, Türkiye'yi temsilen Lozan'a, İsviçre'nin Lozan kentine İsmet Paşa, İsmet İnönü gitmiştir. Burada ona gerçekten küçümseyici tavırlar sergilemişlerdir ve bizim kazandığımız bu Kurtuluş Savaşı başarısına saygı duymamışlar. Bizim bağımsızlığımıza, ülkemizi kurtarmamıza saygı duymamışlardır. Orada bizi küçümsediklerinden dolayı Lozan iki kez toplanmak zorunda kalmış. Biz bir durumda masayı terk etmişiz ve Türkiye'ye geri dönmüşüz. Daha sonra tamam savaşmayalım, gelin tekrardan anlaşalım diyerek Lozan'a ikinci defa gittik. Şimdi konularına geçelim. Boğazlar konusu. Sevr Barış Antlaşması'nda İtilaf Devletleri Boğazlar tamamen bize bırakılacak. Hangi boğazlar? Çanakkale Boğazı, İstanbul Boğazı. Boğazlar tamamen bizim olacak ve istediğimiz zaman geçeceğiz, istediğimiz şekilde geçeceğiz dediler. Ancak Lozan Barış Antlaşması'nda biz ne dedik?
Başkanı Türk olan, biz demedik daha doğrusu, hepsi birlikte, herkes birlikte karar aldı. Başkanı Türk olan bir komisyon kurulacak Boğazlar konusunda. Bu ne demek? Aslında iyi gibi. Ya bir nebze iyi tamamen onlara bırakılmasından. Ama başkanı Türk olan bir komisyon. Sadece başkanı Türk. Tamamen bize bırakılmadı. Bizim bağımsızlığımızda, aslında bizim sınırlarımızda Boğazlar ama yine de onların bir söz hakkı olacaktı. Bu olumsuz bir madde. İki anlaşma açısından da olumsuz. Buna ben olumsuz diyorum çünkü biz tam bağımsızlık istiyoruz arkadaşlar. Tamamen kendi kararımızı kendimiz vereceğiz. Atatürk bunun için mücadele etmişti. Bunun hedefiyle yola çıkmıştı. Gelelim Lozan'daki diğer konuya. Diğer konumuz ülke bütünlüğü. Sevr Barış Antlaşması'nda denmişti ki Doğu'da bağımsız iki devlet kurulacak. Ermeni ve Kürt devletleri kurulacak. Yani ülke bütünlüğü bölünecek. Ülkemizden topraklar başka devletlere gidecek ve orada ülke kuracaklar. Ancak bu tabii ki de kabul edilemezdi, edilmedi de. Lozan Barış Antlaşması'nda tamamen ülke bütünlüğü sağlanmaya çalışıldı ve bu iki bölgemiz, Doğu bölgemizde iki ülke kurulmasına izin verilmedi arkadaşlar. Bir diğer konu azınlıklar konusu. Azınlık ne demek arkadaşlar? Evet, ülkede az olanlar. Ülkenin çoğunluğu Türk. Ancak az olanlar kimler? Yabancılar. İşte yabancıların hakları ile ilgili bir konu tartışılıyor bu Barış Antlaşması'nda. İlk önce Sevr Barış Antlaşması'nda azınlıklara çok geniş haklar tanınması söyleniyor. Yani böylece orada yaşayan vatandaşları Türk vatandaşlarından daha üstün şartlarda yaşayacaktı. Ancak Lozan Barış Antlaşması'nda biz ne dedik? Azınlıklar Türk vatandaşı sayılacak. Böylece Türk vatandaşı sayılınca arkadaşlar hiç azınlık diye yabancı bir devletin vatandaşı diye sayılabilir mi? Sayılmaz. O yüzden İtilaf devletleri de bizim azınlıklarımıza, yani yabancı vatandaşlarımıza karışamaz. Çünkü onlar artık Türk vatandaşı olmuştu. Yani Sevr Barış Antlaşması'nda bizim için olumsuz, Lozan'da artık azınlıklar konusu çözüldü, olumluya dönmüştür arkadaşlar. Sınırlar konusu da çok önemli arkadaşlar. Sınırlar konusunda Sevr Barış Antlaşması'nda ne denmişti? Türkiye'ye çok küçük bir avuç kadar neredeyse toprak bırakılacak. Geri kalan bütün topraklar İtilaf devletlerinin olacaktı. Nasıldı? Burası Yunanistan'a bırakılacak, burası İtalya'ya bırakılacak. Burası Fransızlara, burası Ermenilere bırakılacak, değil mi? Türkiye'ye sadece şurada bir avuç toprak kalacaktı. Ülkemizin çoğu işgal edilecek ve bize toprak kalmayacaktı. Bu Sevr Barış Antlaşması'nda bizim için çok olumsuz bir durumdur. Ancak Lozan Barış Antlaşması'nda biliyorsunuz biz ne için yola çıkmıştık? Milli ant, milli yemin. Buna ne diyorduk? Misak-ı milli sınırları. Yani ülkemizden tek karış toprak vermemek. Ancak çok küçük de olsa burada bir toprağımız vardı bizim. Musul. Ve buradaki şu an günümüzde bizim şehrimiz olan Hatay onlara bırakılmıştı. Bu Misak-ı Milli'den verilen iki tavizdir arkadaşlar. Yani ülkemizin sınırı sadece Hatay olmadan şu şekilde. Ayrıca burada Yunan sınırımız da belirlendi. Şurada bir nehir var arkadaşlar. Şurada akan tam sınırda ne nehri? Meriç Nehri de Yunanistan ile bizim sınırımız olmuştur arkadaşlar. Sınırlar konusu da bizim için aslında olumlu bir şekilde Lozan Barış Antlaşması'nda çözülmüştür. Bu Hatay konusuna da kısaca değinmek istiyorum arkadaşlar. Hatay çok çıkabilen bir soru. Hatay Atatürk'ün ölümünden sonra yani 1939 yılında, Atatürk ne zaman ölmüştü? 1938'de ölmüştü. Bir yıl sonra Hatay artık Türk topraklarına katıldı. Burada bir halk oylaması yapıldı. Halkının çoğunluğu Türk olduğu için Türk oyları daha fazla geldi ve sınırımıza Hatay'da katıldı. Arkadaşlar bunu bilelim. Atatürk'ün ölümünden sonra ülkemize katılan şehir, ilimiz Hatay'dır. Gelelim en önemli konu olan kapitülasyonlar konusuna. Evet, bu anlaşmalarda ilk önce Sevr Barış Antlaşması'nda kapitülasyonlardan bütün ülkeler yararlanacaktır. Şimdi biz bundan ne anladık? Kapitülasyon ne demek? Yabancı devletlere verilen haklar, ayrıcalıklar, yani kapitülasyon ülkemizde yapacağı her şey serbesttir demek. Hatta bizim kendi vatandaşlarımızdan daha üstün şeyler yapabilirler demektir. Ancak Lozan Barış Antlaşması'nda artık kapitülasyonların hepsi kaldırılıyor arkadaşlar. Çok şükür burada olumsuz olan kapitülasyonlar konusu Lozan Barış Antlaşması'nda kaldırılıyor ve kendi ekonomimizi, kendi kalkınmamızı kendimiz yapmaya karar veriyoruz arkadaşlar.
Size bahsedeceğim son konu da ordu konusudur arkadaşlar. Sevr Barış Antlaşması'nda ordumuz sınırlandırılıyor. Yani belli bir sayıya kadar asker alabilirsiniz. Bunu geçmeyecek deniyor. Ancak Lozan Barış Antlaşması'nda böyle bir sınırlama yok. İstediği kadar askerden ordumuz oluşabilir arkadaşlar. Evet, şimdi Sevr Barış Antlaşması zaten ölü doğan bir anlaşma olarak geçiyor. Sevr Barış Antlaşması diye bir anlaşma hiçbir zaman yürürlüğe girmedi. Biz buna karşı çıktık. Kurtuluş Savaşı'nı kazandık. Kazandıktan sonra bakın arkadaşlar, Lozan Barış Antlaşması'nı biz onlara imzalatmak zorunda kaldık. Yani neymiş? Savaştaki başarılar neyi getirirmiş? Masadaki başarıları. Yani imzalama anlaşmalardaki başarıları getirirmiş. Nasıl biz Birinci Dünya Savaşı'nı kaybettik? Mondros Ateşkes Anlaşması'yla onlar avantaj sağlamıştı. Ülkemiz işgale açık hale gelmişti Mondros ile. Daha sonra Sevr Barış Antlaşması ile ülkemizi tamamen bitirmek istediler. Ancak biz pes etmedik, kurtuluş mücadelesi verdik ve başardıktan sonra biz Lozan Barış Antlaşması'nı onlarla imzaladık ve ülke bütünlüğümüzü sağladık. Bakın 24 Temmuz 1923'te imzaladık ve yaklaşık 2 ay sonra, 2-3 ay sonra 29 Ekim 1923'te ne oldu arkadaşlar? Artık Cumhuriyet ilan edildi ve artık Türk milleti da gelişmeye devam edecekti. Bundan sonraki süreçte Atatürk Türk milletini geliştirmek için nasıl faaliyetler yaptı, neler açtı, neler kurdu, bunları öğreneceğiz diğer videolarımızda arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. İyi dersler.